Tekeler tayfa sevenleri, ben Talha Emir. Bugün bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayız. Bugün Minecraft'ta Beyblade yapacağız. Evet, hemen başlayalım. Gerekli malzemeler: tavuk. Lan. Şu an heh. Ha. Geldi. Evet. Tavuk. Bildiğimiz tavuk. Bu tavuktan. Tavuk. Sonra çakmak. Hani böyle çakarız ya. Sonra bir cehennem taşı. Hemen başlayalım Beyblade yapmaya. Sanırım şurada bir domuz var. Şurada. Neyse. Bunlarla ilgili bir video daha çekebiliriz. Altı yakıyoruz. O altı yakmamızın bir nedeni var. Çok güzel bir şey. Temele gelip basılı tutuyorum. Yavaşça şekil alıyor Beyblade'imiz. Basılı tutun yani. Ne kadar yaparsanız o kadar daha iyi Beyblade olur. Yaklaşık yirmi otuz saniye böyle tutacağız. Tutalım biraz daha ve oldu sanırım. Evet, oldu. Bakın Beyblade'imiz hazır. Bildiğiniz Beyblade yani. Çok benziyor. Ve bunu kırıyoruz ve Beyblade'imiz iniyor ve yuhuu! Çok güzel bir görüntü. Ve tavuk. Tavuk bildiğin. Milyonlarca hem de. Hepsini topluyoruz. Neyse. Videoyu çok uzatmayalım. Renderlaması zor oluyor. Evet. Burada da bitirelim videoyu. Bu tip videoların gelmesi için beğenip abone olmayı unutmayınız. Bay bay kardeş. Bakın çok yakışıklıyım.